Soğan dolmasıyla karşınızdayız bugün.
Nursel Hanım, gerçekten benim yaptığım soğan dolmasına bayılacaksınız. 5 puanınızı bekliyorum.
Soğanı biliyorsunuz zaten kendine has bir lezzeti var. Bir de dolmasını hayal edin. Bakalım kızlar ne yapmış? İç harç yıkılsın. Çok güzel olmuş iç harcı. Şimdi bazısı karamelize olmuş, bazısı olamamış. Şefimiz ne dedi, nasıl ilerlediler bilmiyorum ama yani mesela şunun bir tık daha azı olsa, her yeri böyle karamelize olsa bu dolma efsane olurdu. Çok kavuran da var, böyle beyaz bırakan da var bu arada. Belli ki bu sadece tencerenin altında kaldığı için şöyle olmuş. Bir tek burası böyle ama çok güzel bir lezzet katıyor. Keşke hepsi daha da karamelize olsaydı ama muhteşem bir lezzet var bu tabakta. Kim yaptıysa helal olsun, sarımı da çok güzel. İkinci tabağımız. O tabak ne kadar olduysa, birbiriyle özleştiyse bu tabakta o kadar olmamış. Soğanı da diri, iç harcı da hiç özleşmemiş birbiriyle. Böyle o domatesin çiğ tadı, kokusu var resmen. Sarılması fena değil. Zaten soğan dolmasını sarmak çok kolay. Kendi direkt dönüveriyor. Ama bunun iç harcı hiç olmamış. Soğanı da olmamış. Maalesef hiç beğenmedim bu tabağı. Üçüncü tabağımız. Bir tık içi böyle tıkırlık kalmış ama acayip güzel. Şu birdeki kadar lezzet var bunda. Yani malzemesi çok lezzetli. Hepsine malzeme aynı veriliyorsa demek ki el lezzeti ön plana çıkmış bu tabakta. Soğanı da pişmiş. Hatta neredeyse güzel, istediğim gibi karamelize de oluyormuş. Birazcık olmuş. Güzel, bu tabak da fena değil. Bir tık tıkırlık var. Onun dışında kusursuz bir tabak. Son tabağımız. Sanki aynı olmuş ikisi de. Aynı şekilde bunun da içi aşırı lezzetli. Zaten malzeme çok güzel, yani lezzetsiz bir şey çıkması yani ekstra mucize olur. Çok lezzetli bir iç harç. Bir tık daha keşke pişseydi. Bir tık daha aynı 3 gibi. Soğanı da güzel pişmiş. Üzerindeki sosu da gayet güzel olmuş. Fena değil tabaklarımız.
Bence çok zor bir yemek de değil. Sadece aşamaları var. Hadi puanlayalım. Şu son tabaktan başlayayım. Güzel ortalamaydı lezzeti. O yüzden ona 3 veriyorum. Üçüncü tabak aynısı. Ona da 3 verelim. En zayıf halka ikinci tabağımız 1 puan. Ortada yemek yok. Ve günün yıldızı işte şu birinci tabak. Ona da 5'i verelim. Ve öğrenelim kimlere kaç puan gitti. 2 tane üçümüz var. Bir tanesi bakalım kimin olmuş. İlk 3 puanımız burada. Sahibi kim? Gözde. Hep ortalarda dolaşıyor Gözde. Hep. İkinci üçümüz kime gitti acaba? İkinci üçümüz burada. Sahibini bulalım. Tuğba. Yine mi Aleyna? Ya Yeşim ya Aleyna 5'i kapmış. Buranın en tecrübeli gelini Yeşim mi yoksa tazecik gelinim Aleyna mı? Bu tabağı çıkarmış. Yeşim, tebrik ediyorum. Aleyna da 2 gündür çeyrek kazanıyor. Herhalde çeyrek zehirlenmesi yaşadı. Bugün de böyle birazcık salmış. Şekerim, ayaklarınızı uzatın, keyfinize bakın. Tadımlarda olay var. Şimdi sıra kayınvalidelerde.